Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Bir yumurta toplama videosu çekelim dedik. Dün babaannem erkenden Australorp kümesinin yumurtalarını toplamış. Dün sadece Brahma kümesinin yumurtalarını toplayabildik. Bugün de tam tersi yapalım. Sadece Australorp kümesinin yumurtalarını toplayalım. Kayseri'de kötü bir hava var bugün. Yağmurlu bir hava var. Esinti de mevcut. Babaannem sağ olsun sabahtan burada köpeklere geçen günlerde aldığım kemiği kaynatıyor. Bu sıcak mı? Değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar köpeklere. Şimdi kümese doğru gidelim. Burada bunları yakmaya çalışmışlar ama biraz zor. Havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kümesimize geçelim. Yumurtalarımızı toplayalım. Sanırım on sekiz tane tavuk var burada. Australorp kümesimizde. Kaç yumurta çıkacak? Bakalım. Bir, iki. Bugün kardeşim yardım ediyor bana. Kapıyı kapatamadı herhalde. Onu oradan bak ters. Alt taraftan ittir. Tamam. Ben saymıyorum arkadaşlar. Siz sayarsınız ya da sayalım mı? dört oldu. Burada ben bir tane daha gördüm mü? Gördüm. beş. altı, yedi. sekiz, dokuz.
on, on bir, on iki, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz oldu değil mi orası? O zaman babaannem dün bir tanesini almayı unutmuş ya da topladıktan sonra yumurtlamış olabilirler. on dokuz tane yumurta var. Australorp kümesimizde. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sağda solda yumurta var mı? Şu an bu kepenkleri kapattık. Dışarıda hava kötü, esinti var. Tavuklar rahatsız olmasın, üşütmesin. Biz şimdi buradan bir çıkalım. Burayı nasıl kapattım? Burayı kapat, aç, kapattığın gibi aç bakayım. Hop. Evet arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Bugün on dokuz tane yumurta aldık. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun.